Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle dolar T L ne olur onu konuşacağız. Dolar T L'de yükseliş bitti mi? E, bunu söylemek için aslında biraz erken. Aslında dolar T L yeni haftaya yedi altmış dört seviyesinden başlamıştı. Hafta içinde yükselişlerini hızlandırdı. sekiz dört seviyesine kadar bir yükseliş gerçekleştirdi. Ancak burada kalıcı olamadı. Burada oluşan satışlarla bugün, ben videoyu cuma günü çekiyorum. Bugün yedi yetmiş altıya kadar geriledi. Oradan oluşan yeniden alımlar geldi. yedi seksen dörde gitti. Şu anda da yedi seksen bir seviyesinde fiyatlanıyoruz. Önemli olan bundan sonra ne olacak? E, grafiğimize geçelim isterseniz. Daha önce videolarımızı izleyen arkadaşlar bilir. E, buradan bir trend çizgisi çekmiştik. E, ilk etapta ben bu trend çizgisinin kırılmayacağını söylemiştim. Yani e, altılar falan konuşuluyordu. E, onun için erken demiştim. Ve zaten fiyatta Merkez Bankası faiz arttırmayla beraber yedi elli bir seviyesine kadar geriledi. Zaten gördüğünüz gibi buradan başlayan bir trend çizgi, burada yine bir tepki. Aynı şekilde buradan tepki geldi ve fiyat sekize kadar yükseldi. sekiz dörde kadar. Genelde yerliler şu anda alıyor. Yerliler, şirketler, Merkez Bankası rekor seviyede alımlar var. Bu da ister istemez kuru yukarı taşıyor. Ancak bir yandan da yabancı girişleriyle fiyat dengeleniyor. Önemli olan bundan sonra ne olacak? Bu bir tepki yükselişi mi yoksa kalıcı bir hareket mi? Biz bunu takip edeceğiz işin aslında. sekiz elli sekiz yedi elli seviyesine bir Fibonacci düzeltmesi çektiğinizde de buradan görüyorsunuz arkadaşlar sıfır elli seviyesi sıfır sekiz sekiz sıfır üç otuzdan geçiyor. Yani sıfır sıfır dörde kadar yükselmiş. dört ondu tam rakamı. Bu şeyi tutturamıyorum çünkü tam bazen. Şu anda yüzde ellisini geri almış durumda. Dolar T L sekiz ellisinden yedi ellilere geldiğinde yüzde on ikilik bir düşüş gerçekleştirmiş. yüzde sekizini geri aldı. Bundan sonra nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Bence bu bir tepki yükselişi arkadaşlar. Daha önceden tepki yükselişlerin olabileceğini söylemiştim. Genelde zaten şuradaki hareketi de inceleyebiliriz. Bakın şurada da altı yirmi beş doksan beş düşüş yapmış. Sonra bir tepki gelmiş ama fiyat tekrar geri geldiğinde desteği kırmasıyla düşüşlerini sürdürmüş. Aynı şekilde ben buradaki hareketi de böyle yorumluyorum işin açıkçası. Fiyat sert bir düşüş sonrası yukarı yönlü bir reaksiyon ve e, hareket kaldığı yerden tekrar düşüş yönünde yoluna devam edecektir. Ana trendde bir bozulma yok arkadaşlar. Bunu zaten söylüyoruz her daim. Yani fiyat şu anda bir düşüşte olsa da ana trend yükseliş arkadaşlar. Burada olduğu gibi yükseliş, düzeltme, sonra tekrardan yoluna devam edecek. Aynı şekilde bakın altı on altı, beş kırk beş, sonra tekrar yükseliş, geri düzeltme, fiyat buradan çıkış ve yükseliş yoluna devam etti. Yani bu ana trendde bir değişiklik yok arkadaşlar. Bunu üstüne basa basa söylüyorum. Sonra yanlış anlaşılmalar oluyor.
Şu anda biz kısa vadede nereye takip edecek derseniz bizim için önemli olan seviyesi yedi yetmiş altı seviyesi. yedi yetmiş altı seviyesinde buradaki hareketinde aşağı yönlü düzeltme hareketi bitip bitmeyeceği önemli. O da yedi yetmiş beş, yedi yetmiş altıdan geçiyor. Eğer yedi yetmiş altıdan sarkarsa zaten fiyat aşağı doğru çekilmesini devam eder. Yani en son yaptığı dip seviyesi yedi elli bir seviyesine doğru gerileyecektir. Bu gerileme şu şekilde önemli. Burası kırılırsa eğer, işte buranın kırılması dolar T L'nin gidişatını belirleyecek. Çünkü burada oluşan trend çizgimizde bir tepki gelmişti. Bu her daim olur, önemli destek noktalardan, trend çizgiler, çizgilerinden tepkiler gelir. Bu tepkinin devam edip etmeyeceği önemli. Eğer fiyat tekrardan yedi yetmiş altı altında kalır, yedi elli bire yaklaşırsa e, burayı kırma durumu artar. Çünkü buradan yine tepki oluşur arkadaşlar. Buraya geldi diyelim yedi elli bir, yedi elli seviyesine. Buradan tekrar e, yukarı yönlü bir tepki oluşabilir. yedi altmışlara, yedi yetmiş seviyelerine. Ama yine buradaki önemli olan kalıcı sağlayıp sağlamayan. Nasıl burada bir tepe yaptı. Burada daha düşük bir tepe. Burada da yine yedi yetmiş seviyelerine bir daha düşük bir tepe oluşabilir. Şu anda e, farazi konuşuyorum tahminen, yani oluşabilecek bir şey anlatmaya çalışıyorum. Ancak burası kırılırsa işte e, dolar T L'de geri çekilme, yani T L tarafının güçlenme sürecektir arkadaşlar. O da ilk etapta e, yedi otuz üç, yedi otuz seviyelerine doğru olabilir. Yani yedi ellinin kırılması T L'nin güçlenmesini devam etmesi anlamına taşıyor. Burası önemli. Farz edelim e, istenmeyen olaylar gelişti biliyorsun. Sonuçta burası Türkiye. Her tarafımız e, risklerle dolu. Suriye tarafı olsun, A B D ile Esed durumu olsun. Biden'ın gelmesi her ne kadar danışmanı Türkiye ile bizim ilişkilerimiz iyi yönde oluşacaktır, biz yaptırım için herhangi bir bahane aramıyoruz gibi açıklamalar yapsa da e, genel gidişat her anda değişebiliyor. Yine Avrupa tarafında yaptırımlar konusu, Avrupa Parlamentosu Türkiye'ye işte Maraş için, Akdeniz tarafında olaylar olan için yaptırım kararı almak istiyor vesaire vesaire. Böyle riskler her zaman var. Yine böyle bir e, risk olduğu olması durumunda kur yeniden yukarı giderse işte o zaman biz sekiz sıfır dört seviyesi takip ederiz. sekiz sıfır dördün geçilmesi zaten yükselişlerin devamı demek arkadaşlar. sekiz otuz sekiz kırk seviyelerine kadar yukarı yönlü hareketleri görebiliriz. İlk de sekiz yirmi arkadaşlar. Sonra da sekiz otuz seviyelerine doğru yukarı yönlü hareketlerin devamı beklenebilir. Zaten sekiz elli sekiz geçilirse üst seviyeler işte telaffuz edilen dokuz seviyeleri çok rahatlıkla görülecektir. Buranın geçilmesi durumunda ama şu andaki konjonktür, yani küresel piyasalarda oluşan iyimserlik, işte Türkiye'ye olan para girişleri, bunu açarsa göstereceğim arkadaşlar. E, iki bin sekiz senesinde ekonomik kriz olmuş biliyoruz. A B D tarafında oluşan krizle birlikte mortgage krizi.
E, para çıkışları hızlanmıştı. Yani risk alma iştahı azalmıştı. Bu eğer açabilirse inşallah. Grafik üzerinde daha net göstereceğim. Açmadı maalesef. Bir daha deneyelim. Bir yenileme yapalım. Bekliyoruz. Evet, bu sefer geldi. Şunu hemen ayrıya alayım. Buradan yükseltelim. Kapatalım, net gözüksün. Arkadaşlar iki bin sekizde oluşan krizle birlikte para çıkışlarını görüyorsunuz. Buradan elli dokuz seviyesine on yedi seviyesine kadar gerilemiş. Sonra devamını işte Bernanke'nin açıklamaları ve piyasada oluşan iyimserlikle yine Türkiye'den A B D tarafından Türkiye E F T'ler hızlanmıştı. Bu E F T'lere on yedi seviyesini dip yapıp on dokuz sonra bu direnci geçmesiyle yükselişlerin yetmiş seviyesine kadar yükselmişti. Bunu neden söylüyorum? Bu E F T girişi önemli arkadaşlar. Direkt dolar tarafına giriş olduğu için adamlar T L alıyor. T L almasıyla dolar T L'de geri çekilme oluyor. Tekrarken tabii çıkarken paralarını alıyor. O zaman da dolar T L'de yukarı yönlü hareketler görüyoruz. Bakın şöyle göstereyim. yetmiş altı yetmiş dokuz zirve seviye. Zirveden neredeyse on yedi seviyesine kadar rekor bir düşüş geldi. Aynı bu, burada olan hareket şu anda burada da oluşuyor arkadaşlar. Burada da bakın alımlar hızlı bir şekilde yukarı yönlü devam etmiş ve E F T girişleri yetmiş sekiz seviyesine kadar sürmüş. Burası önemli uzun vadede. Kısa vadede dip seviyesini görmüş durumdayız arkadaşlar. Eğer bu yirmi dokuzun üstünde kalırsa bu E F T girişleriyle beraber dolar T L'de geri çekilmelerin devamı beklenebilir. Şu anda dip seviyesinde olduğumuzu özellikle söylüyorum. Trendin kırılmasına da az bir seviye kalmış. Trendin kırılmasıyla tekrardan kırk seviyelerine gelebiliriz. Bu T L için önemli bir hareket. Diğer taraftan V I X endeksi de, korku endeksi de yirmi seviyelerine gelmiş durumda. kırk beş kırk altıya kadar yükselmişti koronavirüs etkisiyle. Bugün de zaten V I X'in düşmesiyle beraber altın fiyatlarında satışlar sürdü. yetmiş yetmişin altına gelmişti en son takip ettiğim kadarıyla. Bu da T L tarafı için olumlu. Diğer tarafı T L için şu anda riskler, e, jeopolitik riskler önemli. Burada herhangi bir e, olay olmazsa, bir yaptırım kararı vesaire gibi negatif açıklar olmazsa T L'nin şu anda yönü aşağı yönde gözüküyor arkadaşlar. Yerli e, talebi devam ediyor dolar tarafında, alım da hala sürüyor. Zaten geçen hafta, bu hafta daha doğrusu tamamen yerlinin alımla ve şirket tarafında oluşan alımlarla kur buraya geldi. Bir yandan da T L varlıklarına ilgi her geçen gün artıyor. iki haftadan beri yüksek miktarda girişler var. Tahvillere giriş, borsa tarafına girişler sürüyor. Buradaki hareketin dediğim gibi teknik olarak kalıcılık sağlaması için sekiz dört üstü lazım arkadaşlar. sekiz dört üstünde kalabilirsek o zaman dolar T L'de düşüş bitmiştir diyebiliriz. Ancak bunun için erken yedi yetmiş altı seviyesi, yetmiş beş yetmiş altı seviyesi takip edeceğiz. Altında geri çekilmeler sürebilir. Eğer yedi elli kırarsa düşüş derinleşir arkadaşlar. yedi otuz seviyesi, otuz iki seviyeleri bizim takip seviyemiz olur. iki yüz günlük hareketli ortalamamız var. Daha önceki grafikte anlatmıştım. Yani ben onun çok kırılacağını sanmıyorum işin açıkçası. Onu da takip edebilirsiniz. iki yüz kırk dördün altını iki yüz E M A'yı takip edebilirsiniz. Bunu da düzelteyim. Benim üyeliğim var ama üyeliğim olduğu halde neyse bunu bir geri alacağım arkadaşlar. Genel olarak dolar T L için söyleyeceğimiz bunlar, tepki yükselişi olarak düşünüyorum hareketin, ama ancak dediğim gibi jeopolitik risk tarafında yaşanan gelişmeler negatif olursa o zaman sekiz dört seviyesi takip edin. sekiz dördün geçilmesiyle sekiz otuz sekiz otuz dört seviyesinde yükselişler görülebilir. Genel olarak dediğim gibi ana trend yükseliş, bir bozulma yok. Trend için düzeltme hareketi yaşıyoruz. Daha önce bu verdiğimizden tepki oluştu. Ancak biz çok böyle bir sert bir hareket beklemiyordum aslında ben açıkçası. Hani yavaş yavaş daha önce yaptığı yedi sekseni geçer, oradan tekrar yukarı yönlü gider. İşte yüzde elli düzeltir, yüzde altmış bir düzeltir diye düşünüyorum ama bir anda hareket hızlı olması satışları da beraberinde getirdi. Genel olarak T L için, yani dolar T L paritesi için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. V I X tarafı olumlu, küresel piyasalar olumlu. E F T tarafına dikkat edin. Orası önemli. Oraya oluşan girişler T L'de geri çekilmelere neden oluyor. Çıkışlar aynı, aynı şekilde yükselişlere neden oluyor. Orayı da takip edebilirsiniz. yedi yetmiş altı altın düşüş, sekiz dört üstünde yükselişler sürecektir. Cümleten bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.